Herkese iyi akşamlar. Bu akşam on yedi Şubat iki bin yirmi beş Salı akşamı kar yağmaya tüm hızıyla devam ediyor. Biz de çekimlerimize devam ediyoruz. İnsanlar eğleniyor. İnsanlar kartopu oynuyor. Karın tadını çıkartıyorlar. Gördüğünüz gibi değerli izleyicilerimiz, hasret çekilen bir kar neticesinde yağdı. Şu anda hala yağmaya devam ediyor. Sizler için Taşova görüntülerimiz devam ediyor. Ağaçların üstü gördüğünüz gibi bembeyaz. Yollar bembeyaz. Merhabalar, iyi akşamlar. YouTube kanalımız var sıfır beş nokta com nokta t r. Onun için çekim yapıyoruz. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Çocuğunuzla beraber karın tadını çıkartıyorsunuz galiba. İyi akşamlar.
Lan ben niye vuramıyorum buna? Kameraya gülümseyin. Oo.
Ee, hem futbol maçı olmasın ya canım.
Lan kardeş niye vuramıyorum? Ben kendim atıyorum. Kendim atayım lan. Hadi nereye kaçıyorsun?
Yanlışlıkla şimdi yiyeceğiz herhalde. Evet. Hem oynayın hem de hem de bu arada bir, bir şeyler söyleyin. Nasıl karın tadını çıkartıyorsunuz mu? Kartopunu en çok kim yiyor?
Çıkartıyoruz abi.
Ben onu anlamaya çalışıyorum da yeni yeni ha?
O yiyor.
Kartopunu en çok kim yiyor? Onu bakıyorum şimdi.
Ya denk gelmiyor ki.
Aa, bu seferki iyi isabet etti ama ha. Aa, bu sıyırdı. O bu sefer iyi isabet etti.
Lan her yerim sırılsıklam oldu.
Evet, bir ufak bir ara verin de bir şeyler söyleyin isterseniz bizim video için. Nasıl karın tadını çıkartıyor muyuz?
Çıkartabiliyoruz abi.
Mola mola. Oo. <laughs> Fırsattan istifade iyi yapıştırdın. Evet, sen de gel, sen de gel. Evet, sizleri tanıyalım önce. Sen.
Benim ismim Enes Yıldız abi. Yıldız demeyeyim doğrama.
Evet.
Buralıyım.
Nasıl? Kar yağışından memnun muyuz?
Vallahi memnunuz abi, ilk defa bir uzun zaman sonra kar düştü Taşova'ya.
Arkadaşlarla eğleniyoruz.
Evet.
Eğleniyoruz abi.
Siz?
Ben Utkucuğum. Yorulduk şimdi biraz, nefes nefese kaldık. Bu kar güzel. Okullar tatil, daha ne isteyelim?
Evet, iyi güzel, iyi eğlenceler, iyi eğlenceler.
Allah'tan. Arkadaşa katıl. Sağ ol abi, hayırlı akşamlar.
Eyvallah abi.
İyi akşamlar. Evet. Çekimimizi Yeşilırmak kenarından devam ediyoruz. Evet, karşıda hemen yan tarafta semaver keyfi yapan, evet, öğretmenlerimiz galiba. Hocalarımızı da hemen yanına geçelim ve soralım. Hocam merhaba, iyi akşamlar. sıfır beş nokta com nokta tr YouTube kanalımız var. Bir çekim yapıyoruz. Karlı bir Taşova akşamı. <laughs> Ee, sırayla böyle soracağım. Güzel bir e, burada semaver keyfi galiba, ızgara keyfi, mangal keyfi, ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> soba, soba güzel. Hocam sizden başlayalım, buyurun. Neler e, Taşova karlı bir e, günle uyandı ve devamı geliyor. Ne söylemek istersiniz?
Valla uzun bir süredir bu anı bekliyorduk çocuklarla. Hocamız da sobasını yeni almıştı. Siftah yapalım dedik. Koştur koştur.
Test, test ediyoruz o zaman. <laughs> Güzel bir test.
<laughs> Teste geldik. Güzel bir akşamda geziyoruz.
Hay, hayırlı olsun. Evet.
Teşekkür ederim.
Hocam sizden alalım.
Ee, vallahi hava güzel, mükemmel. Çocuklar da bekledi. Hemen çıktık, sobayı yaktık. Isınıyoruz.
Çok güzel hocam.
Hava güzel, kar güzel. Ee, inşallah kaza vesaire olmaz.
İnşallah umudumuz o.
Ee, bu şekilde devam eder.
Hava güzel bir hava.
Teşekkürler.
Güzel insanlar. Karın mağduriyet getirmedi. Keyfini çıkarabileceğimiz güzel günlerin olması.
Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler, iyi akşamlar hocam.
Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, sıfır beş nokta com nokta tr YouTube kanalından geliyoruz. Güzel bir salı akşamı. Ne söylemek istersiniz? Kar topları elimizde. Biraz sonra savaş başlayacak galiba.
Arkadaşı mahvedeceğiz.
<laughs> Ya, <laughs> evet, e, biraz zor uzaktan isabet.
O yüzden kaçıyor.
Siz bir şey söylemek ister misiniz? Teşekkürler. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Abi çakmam var mı bu arada?
Değerli izleyicilerimiz, burası da e, halı saha. Taşova'nın kapalı halı sahası. Gençleri görüyorsunuz. Burada eğleniyorlar. Kartopu bana da geldi. <laughs> Şimdi evet gençler, senden başlayayım. Seni tanıyayım önce bir.
Abi ben Zeynep Yüksel.
Zeynep Yüksel. Evet, nasıl kar sabahtan beridir yağıyor?
Evet, gayet güzel. Okuldayken kar dinmişti abi. Dua ettim Allah'ım lütfen daha çok yağdır diye dedim.
Hı hı.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah duamı kabul etti. Ona çok minnettarım. Yani ona çok teşekkür ederim.
Eğleniyorsun.
Çok eğleniyorum abi.
Süper.
üç yıl sonra, üç veya dört yıl sonra yine yağdı kar. Çok mutluyum abi.
Evet, evet. Seni tanıyayım canım.
Abi ben Yusuf Kara. Ee, ben doğduğumdan beri Taşova'da böyle kar olduğunu hatırlamıyorum. Yoktu sanırım. Annem vardı diyor da ben hatırlamıyorum. Atma İsmail.
Ya bu durumdan memnun muyuz?
Memnunum abi, çok memnunum. Okulların tatil olması da beni çok mutlu etti.
Üstüne katmerli oldu yani, ha, öyle mi?
Yarın okullar tatil abi. Yarın.
Yarın okullar tatil. O süper, süper.
Evet, yarın okullar tatil.
Evet seni, evet pekala, iyi eğlenceler.
O bizi çok mutlu etti abi.
Seni tanıyayım.
Teşekkürler.
Berat Sami Erdoğan. Ben. <laughs> Vallahi ne diyeyim ya.
E, sen memnun musun? Sevin, sevindin.
Evet. Evet, çok sevindim.
E, bu bu şekilde kar durmayacak herhalde. Sabaha kadar yanacak sanırım.
İnşallah.
Hepinize eğlenceler.
Teşekkürler abi.
sıfır beş nokta com nokta tr YouTube kanalımız.
Abone olsunlar, like atsınlar.
Abo evet evet
Abone olun, like atın.
Abone olun, like atın.
abone abone.
Tüm Taşovalılar.
Atmazsanız, atmazsanız geleceği, yaşadığınız şehre geri öldürürüz sizi.
<laughs> Yok öyle yok, öyle yok.
Şaka yapacağız.
Ya yap, e, memnuniyetlerini bekliyoruz. Like'larını, beğenilerini bekliyoruz.
Abone olun, abone.
Abone olun, abone.
Abone olun, like atın
Teşekkür ediyoruz.
Taşova nokta com nokta tr.
arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.